Çok değerli izleyiciler, hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Hepinize sağlık, sıhhat, afiyet diliyorum. Yüce Allah cümlenizi her türlü kötülükten, kazadan, beladan, acıdan, arzu edilmeyen her şeyden muhafaza buyursun. Bildiğimiz ve bilmediğimiz ne kadar kötülük varsa Allah hepinizi onlardan korusun. Bildiğimiz, bilmediğimiz ne kadar iyilik, güzellik varsa Allah hepinize onları nasip etsin. İnsanlar arasında ayrım yapmıyorum çünkü Allah Rabbül Alemin'dir. Tüm insanların, tüm varlıkların Rabbidir. Ve Kur'an-ı Kerim'de de tüm insanların iyiliğinin gerçekleşmesini, huzurunun temin edilmesini hedeflemektedir. Bu yüzden zaman zaman sizlere Kur'an'ın çeşitli ayetlerini okuyarak manaları üzerinde durmaya çalışıyorum. Yüce Allah bizi Kur'an'dan ayırmasın, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin çizmiş olduğu hak, hukuk ve adaletten uzaklaştırmasın. Efendim, Allah'ın iradesi her şeyin üstündedir bizim inancımıza göre. Allah'ın iradesinin dışında hiçbir şey olmaz, olamaz. İnsan iradesi söz konusu olunca Allah insanlara da e, bir yere kadar irade hürriyetini tanımıştır. Bu e, sohbetimizde bu konuyla ilgili bir ayeti okuyarak kısaca izah etmeye çalışacağım. Yüce Allah şöyle diyor, Nestaizu billah. وَلَا تَسُبُّوا الَّذ۪ينَ يَدْعُونَ مِنْ دُونِ اللّٰهِ فَيَسُبُّوا اللّٰهَ عَدْوًا بِغَيْرِ عِلْمٍ كَذَٰلِكَ زَيَّنَّا لِكُلِّ أُمَّةٍ عَمَلَهُمْ ثُمَّ إِلَى رَبِّهِمْ مَرْجِعُهُمْ فَيُنَبِّئُهُمْ بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Sadakallahul azim. Allah'tan başkasına tapanlara veya onların taptığı şeylere sövmeyin, küfretmeyin. Sonra onlar da cahillikle sizin Allah'ınıza söver, küfreder. Böylece her ümmete yaptıklarını güzel gösterdik. Sonra onların dönüşü Rablerinedir. Allah'a dönecekler, o onlara işlediklerini haber verecektir.
Şimdi bu ayeti kerimede Allahu Teala şuna işaret ediyor. İnsanların her biri inancında hürdür. Nitekim ayetin ortasında öyle diyor. Diyor ki Zeyyenna li kulli ümmetin amelehum. Her topluma kendi yaptıklarını sevdirdik. Her toplum kendi kültürünü seviyor. <clears throat> İnancını seviyor, dilini seviyor, örfünü, adetini seviyor, kültürünü seviyor, geleneğini seviyor ve onları yaşayınca da kendilerini mutlu hissediyorlar. Kur'an'ın hedefi tüm insanların mutluluğu olduğuna göre her insana kendi kültürünü yaşama hakkının verilmesinin gerektiğini vurguluyor. İnsanların inancına, kültürüne, diline, örfüne, adetine, e, mutlu oldukları her şeyi yaşarken onlara engel olmayın. Müdahale etmeyin. Onlar onunla mutlu olurlar. İnancı, yaptıkları yanlış ise ayetin sonunda öyle bildiriliyor. Onların hesabını Allah sorar. Siz insanları inançlarından, dillerinden, kültürlerinden, örf ve adetlerinden dolayı sorgulayamazsınız. Allah sorgular. Yanlış yapanın e, yaptıklarının karşılığını Allah verir. Onun için ayetin başında Allah öyle diyor. Hiç kimsenin taptığına küfretmeyin. Yani diyor onlara küfretmeyin ama gaye onların taptıklarına küfretmeyin demektir. Ki siz onların taptıklarına küfrederseniz onlar da cehaletle size karşı davranıp Allah'ınıza küfrederler. Başkalarının, Allah'a inanmayan insanların Allah'a küfretmemeleri için onların inançlarına, onların taptıklarına, onların kültürlerine siz de küfretmeyin diyor Allahu Teala. Kusura bakmayın, şimdi Hindistan'da ineğe tapan, daha doğrusu ineği kutsal kabul eden insanın ineğine küfrederseniz ne olur? O da sizin Allah'ınıza küfreder. Onların sizin Allah'ınıza küfretmemeleri için siz de onların kutsal kabul ettikleri şeylere dil uzatmayın, küfretmeyin diyor Allahu Teala. Kur'an-ı Kerim'de bu şekilde Allah'ın iradesi her şeyin üstündedir. İnsanlara da kültürlerinde irade hürriyetini tanımıştır. İnançlarında hür, ibadetlerinde hür, örf, adet ve geleneklerinde hür, dillerinde, müziklerinde, efendim kültürü oluşturan her şeyde insanlar eşit düzeyde hürdürler.
İnanç, yani insanlar bununla mutlu oluyor. Zaten İslam barıştır, huzurdur, saadettir, mutluluktur. Bu İslam'ın hedeflediği, Kur'an'ın hedeflediği huzur, saadet ve mutluluğun toplumlarda, insanlar arasında gerçekleşebilmesi için insanların kendi kültürlerini yaşamaları gerekiyor. Onlara bu hakkı Allah tanımış. Allah'a inanan her insan da bu şekilde tüm insanların kültürlerine, inançlarına, mutlu oldukları şeylere saygı göstermeleri, onlara eşit düzeyde hak, hukuk ve hürriyeti tanımaları gerekmektedir. Biz başkasının inancına hor bakarsak, diline hor bakarsak, bayrağına hor bakarsak, örfüne, adetine hor bakarsak, küçümseyici ifadeler kullanırsak, onlar da psikolojikmen rahatsız olurlar haliyle ve bize aynısıyla mukabelede bulunur, cevap verirler. Toplumda uzlaşı ve barışın sağlanması mümkün olmaz. Toplumda neresi olursa olsun toplumsal uzlaşı ve barışın sağlanması için tüm insanların her türlü örf, adet, gelenek, dil, din ve kültürü oluşan bütün unsurlara eşit düzeyde hak, hukuk tanımamız gerekir. Allahu Teala bu ayette bize çok güzel bir şekilde e, bir örnek ayet vermiştir, açıklamıştır. Buna göre hareket etmemiz lazım. Müslüman isek, buna uymayanların, buna uygun hareket etmeyenlerin Müslümanlıktan bahsetmesi, Müslüman geçinmesi sadece kendilerini kandırmaktan başka bir şey değildir. Samimi olarak Allah'a inanan bir insanın bu ölçüler içerisinde hareket etmeleri gerekir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Peygamberimiz bir gün cemaata söylemiş, kendi anne babanıza küfretmeyin. Sormuşlar, ya Resulallah, insan kendi annesine babasına nasıl küfreder? Küfretmez ki. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, siz başkasının annesine babasına küfrederseniz onlar da size karşı döner, sizin annenize babanıza küfrederler. Dolayısıyla siz kendi annenize babanıza küfretmiş olursunuz. Ne kadar güzel söylemiş Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Karşınızdaki insanı sevmeyebilirsiniz.
Görüşlerine katılmayabilirsiniz, fikir ve düşüncelerini benimsemeyebilirsiniz, İnançları size göre olmayabilir, inançları ters olabilir, inanmayabilirsiniz. Dilini, kültürünü, çeşitli davranışlarını, fikir ve düşüncelerini beğenmeyebilirsiniz. Ama saygı göstermek mecburiyetindesiniz Kur'an'a göre. Fikir ve düşünceyi yasaklamak insanlığı katletmektir. İnsanları hor görmek, küçümsemek, Kur'an'ı anlamamış olmak, Allah'ı tanımamış olmaktır. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem veda hutbesinde öyle diyor. Ve inne meâthirel cahiliyeti mevdu'atun. Her türlü cahiliye geleneği, her türlü cahiliye efendim imtiyazı kaldırılmıştır. Hiç bir insan başka bir insandan üstün değildir. Üstünlük takva iledir. O da dürüstlük demektir. Takva demek Allah'ı tanımak, onun korkusunu taşımak, onun emir ve yasaklarına uygun hareket etmek ve kısacası dürüst bir hayat sürdürmek demektir. Müslüman geçinen insanların bu ilke ve prensiplere uygun hareket etmeleri gerekmektedir. Müslümanlar arasında bunlara riayet edilmediğinden dolayı toplumsal uzlaşı ve barışın olmadığına şahit olmaktayız. Dilerim ki biz Allah'a samimi olarak inanıyorsak, Kur'an'ı dinliyorsak, bütün insanlara insan gözüyle bakmamız, bakmamız gerekir ve kendi hani Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin dediği gibi la yu'minu ahadukum hatta yuhibbe li ahihi ma yuhibbu li nefsihi. Kendinize istediğinizi kardeşinize istemedikçe mümin olamazsınız, iman etmiş olamazsınız. Ehibbe linnâsi ma tuhibbu li nefsike tekun müslimen. Kendinize istediğinizi tüm insanlara istemedikçe Müslüman olamazsınız. Kendi inancına, dinine, diline, kültürüne, maddi manevi değerlerine tanıdığı hak, hukuk ve hürriyeti başkasına eşit düzeyde tüm insanlara tanımayanların ne iman ne de İslam'la ilgi ve alakası yoktur, olamaz. Kendimizi böyle değerlendirmemiz lazım. Kur'an ve sünnet ölçüleriyle hareket etmemiz lazım. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Hoşça kalın diyorum. Allah'a emanet olun efendim.